Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda biliyorsunuz ki kendi karakterimi oyun içinde bir vampire dönüştürmüştüm. Ve şimdi onunla birlikte kötülükler yapmaya devam ediyoruz. Bakalım karakterimizin başına neler gelecek. İnsanlara baktığında aklına kötü fikirler getirmeye devam ediyordu. Şarkısını söylüyordu ama herkesi vampire dönüştürmek istiyordum. Sonra aklımıza bir fikir daha geldi. Neden insanları kendi gücümüz altında, etkimiz altına almayalım ki diyoruz. Hava kararırken ve bu güzel gün batımı akşamında aklımıza çok çok kötü fikirler gelmişti. Vampir Duygu, Vampir Duygu küçük planlarını gerçekleştiriyordu. Şu an gayet iyi şarkı söylüyoruz aslında. Ve harika bir şarkıydı gerçekten. Hani benden daha iyi söyledi karakterim. Ve burada insanların şu anda e, hani onu sevme fikri çok hoşuna gitmiş Duygu'nun. Ama birazcık da vampir olduğumuz için tabii ki de o kadar da değil. Şimdi hava karardığına göre dışarı biraz çıkabiliriz. Bir kişi arkamızdan geliyor.
Barawi.
Sen kimsin?
Skibas.
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun vampir? Şu an konuşuyor. Kariyer hakkında yalan söylüyor galiba. Aynen. Buradaki bütün insanlara. Ve vampir olduğumuzu şu anda pek bilmiyorlar. Ama sanki biraz daha e, makyajımızı ve tipimizi düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü artık bir planımız var. O da şu. Öncelikle aa, teşekkür ederiz. Gerçekten bizim gibi şeytani bir vampiri nasıl sevebilirsin? Acaba gerçekten, gerçekten hoşlandı mı bundan? Öyle düşünüyordu vampir Duygu. Evet, aurasını açtı. Bakalım şimdi neler değişecek. Hii, bütün insanlar korktu ve kaçtı şu anda. Bazıları etkisi altına aldı ama çocuk ve insanlar hiçbirini onaylamadı onu. İnsanlar niye bizi kabul etmedi? Ona bir gül verelim bakalım. Ve insanlar şu anda gitti bizim etrafımızdan ve gerçekten morali bozuldu Duygu'nun. <laughs> Normal e, arkadaşlığı bayağı bir düştü. Ama şu anda o etkisi altındayken onu kandırabileceğini düşünüyoruz. Kandırabileceğimizi düşünüyoruz. Ve bu insanlar bu kadar önyargılı olduğu için vampir Duygu birazcık sinirlendi. Sergio. Sergio, seni öldüreceğiz. Aa, gitti. Gitti şu anda herkes. Senden birazcık kan içmemiz lazım çünkü acıkacağım ben. <laughs> Aa, kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Niye dans ediyorsun durduk yere? Ha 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 ha. Gecenin bu saatinde tam vampirler seni yakalar. Kendimizi çok daha güçlü bir vampir haline getirmemiz gerekiyor. Vladimir aradı. Biz de Vladimir yeni bir kitap ver. Hani yeni bir seviye atladık bu arada. İnsanları hani içip içip böyle kanlarını içerek onları bayıltmak benim tarzım değil. Hani biraz daha işte diğer vampirlerle savaşarak hani güçlerini geliştirebilirsin ya da kitaplar okuyarak falan dedi ama onu dinlemeyeceğiz. Onu gerçekten dinlemeyeceğiz. Çünkü biz tehlikeliyiz. Vampir gücümüz var ve ileride e, amacımız onu da yok etmek. Ama onu yok etmek için planımız şu. Öncelikle bütün diğer vampirleri teker teker öldürmek.
Ama bu nasıl yapacağız bilmiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Henüz onu planlamadım. Ama olsundu. Hemen bir şurada bir şey yapalım. Bir e, duşa, duş alalım. Sonra da kıyafetimizi biraz düzgünleştirelim. Artık yeni bir güç elde edebiliriz şimdi. Hmm, yeni gücümüz ne olsun? Emir vermek olsun. Diğer insanlara emir vermek olsun gücümüz. Tamam, artık diğer insanlara emir, emir verip böyle istediğimizi yaptırtabileceğiz. Şimdi kıyafetlerimizi daha günlük bir hale getiriyoruz. Ve bu planımızı önce kendi vampir ordumuzu kırarak yapacağız. Bu da iş yerindeki iki insanı vampire dönüştürmüştük. Bakalım onlar vampir olacaklar mı? Önce temiz bir yüz. Hmm, bayağı güzel bir tarz oldu bu. Tamam, şimdi saçlarımızı biraz daha e, normal yapalım. Ama yani bu suratla da hiç normalimsi olmuyor yani. Saçlar hiç normalleşmiyor açıkçası. Daha tatlı bir görüntü elde edebildik. Biraz daha insanlara benzemeye başladık şu anda. Her ne kadar kulağımız gözükse de. Tamam, sakin ol, dur. Sakin ol. Karanlık forma geçiyoruz. Karanlık halimiz böyle. Normal halimiz de böyle oldu. Bu surat daha iyi herhalde. Biraz daha normal gibi şu an. Aynen. Sakin ol. Sakin ol. Kıyafeti tam olmadı gibi ya. Tam sevemedim. Böyle daha iyi oldu. Hani çok da böyle bir anda geçiş yapamıyoruz. Çünkü vampir olduğumuz için çok alışık değiliz insanların nasıl giyindiğine. Yeni yeni öğreniyoruz. Bu da bence büyük bir gelişmedir yani. Makyajı nerede? Yeni bir seviye daha atlayacağız. Aha. Artık çok daha iyi bir vampir olduk. Yani yeni güçlerimiz oldu. Yani bir seviye daha yükseldik şimdi. Hemen ne seçeceğimize bakalım. Diğer insanları uyutmak mı yapsak acaba? Sen de buradan ama şey seçeceğiz. Biraz daha güçlü olduk. Yolda biri var. Yolda biri var. Tanışalım.
Toy, huh?
Selam ha. Selam. <laughs>
Jurjube.
Şimdi buna güçlerimi kullanacağım. Bakalım uyuma emri verebiliyor muyuz ona? Aha, uzaktan şimdi ona gücümü kullanıyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Aha, uyuttum onu. Vallahi uyuttum. <laughs> Süper. İş yerine gidince bütün bunların hepsini uygulayacağım. Evet, şu an uyan, uyudu, uyuyor. Uyusun ya da uyumasın. Ya da geri alalım üstünden. İstediğimiz zaman uyandırabiliyoruz. Sana emir vereyim, ne yapsın? Çalışsın. Bir anda şey yapsın. Şınav çekmesini emredeceğim. Denemek istiyorum. Güçlü. Aa, çok hızlı koştu. Nereye gitti o? Arkaya bir yere gidip gidip kayboluyorlar yemin ediyorum. Ah, buna yaptık şimdi gücümüzü. Ama çok uzaktayız. Etkileyecek mi acaba? Hani şuraya uçarak gelmek istiyorum bir saniye. Nereye gidiyor bu insanlar ya? Ha, zaten şu an çalışıyor. Workout demiştik. Adam burada çalışıyor şu anda. Uyuyakal. Aha, burada bir yer var. <gasps> Kurt adam şey var burada. Acaba kurt adamlar var mı? Bence sabah olmadan eve gidelim artık. Adam hala şey yapıyor, koşu yapıyor yalnız. Emir verdik ama hala koşuyor yani. Evet, buraya uçarak geldim. Küçük minik evime. Biraz meditasyon yapalım. Zaten işe gideceğiz sonra.
Acaba hastanede mi çalışmaya başlasak? Düşünmüyor değilim şu an. Oha, bir anda ne oluyor? Şınav çekmeye falan başladık. E şimdi yana yana iş yerine geliyoruz. <laughs> Bakalım bugün neler yapmamız gerekiyormuş. Yine bir dosya alacağız. Aha, kendi burada. Selam. Burada şef vardı. Şef burada değil mi? Buranın şefi. Ben direkt büyük oynayacağım. Buranın şefine gideceğim ama burada bir adam vardı. Vampire dönüştürdüğümüz. Şu an yok burada. Şef bu galiba. Hapishanedekileri mi çevirsek yoksa vampire? Aha, bir vampir daha var. Ben mi çevirmiştim bunu vampire? Sakin ol. <laughs> Kesin biz çevirmiştik bunu ya. Ben niye böyle oldum? Benim makyaj niye böyle oldu yine? Allah Allah. Şimdi buna belim tutuldu. Bir dakika. Aa, yine kramp girdi. Ona bir şeyler öğretiyorum. Aha, şu şu şu. Şuydu benim şey yaptım, vampir yaptım. Dur. Oldu mu acaba vampir? Oldu mu? Gel buraya. Sana emrediyorum, buraya gel. <laughs> Kendi türünden olanların yanında bulunmaktan bayağı işte keyif alıyormuş bu arada diğer vampirlerin yanında bulunmaktan mesela. Geldim bakalım. Buraya gitgide ele geçireceğim. Sen oğlum mu vampir? Aha, vallahi vampire dönüştürmüşüz bunu ya. Bunu biz de dönüştürdük. Şimdi kimi dönüştürebiliriz? Mesela, mesela seni dönüştürebiliriz. Bu iş yerindeki amacım herkesi vampire dönüştürmek. Sonra da suçluları da dönüştüreceğim. Bir iki kişi dönüştürdük herhalde. Şimdi bu kendi yapacağız. Herkes görüyor mu bizi? Yok. Bu odada kimsenin haberi olmayacak. Sonra şu ikisini de yapalım bence. Bir sonraki gün onlar da vampir olmuş olur böylece. Vampir ordusu kurmuş oluruz. Sen şey olmadan, vampire dönüşmeden ben bir de e, şey yapacağım. Yüksek bir şekilde şeyini içeceğim, kanını içeceğim. Öyle sevinme şu an. Bunun bir bedeli var seni vampir yapmamın. <laughs> Herkesin ortasında yapıyorum ya. Hiç kimse umursamıyor beni. Sen çok mutlu gözüküyorsun. Şimdi buradan şefe gideceğim. Şefi uyutalım bence. Ama biraz enerji de biriktirmem lazım. Ah, şimdi fark etti. <laughs> Bunu ne yaptık? Bayılttık. Herkes alıştı zaten şu anda. Şimdi e, seni bayıltacağım. Aa, gücüm yokmuş ama. Hemen bir meditasyon. Hop şınk. Aha, bayıldı bu. Kendini. <laughs> Bütün bu polis istasyonunu bozacağım önce. Ya bak, seni döverim. <laughs> Seni gerçekten döverim. Önyargılarını kır artık, kır. Ben vampirim. Ve siz bana önyargılı yaklaştıkça hepinizden daha çok nefret etmeye başlıyorum. İş günü bitiyor ama hala şunu şey yapamadık, dur. Merhaba şef. Şimdi her şeyi unut. Uyuyacaksın.
Lumba.
Bu da uyudu. Hoppa, bu da gitti. <laughs> Seni de uyutacağım. Sen bana şekil yapıyordun ha? <laughs> İçimizdeki kötülük gücümüzle beraber artmaya başlıyor. Sırayla. Aa, çok gücümüz gitti ama. Hadi biraz iş yapalım ya o zaman. <laughs> Hadi birazcık iş yapalım. Bir tane dosya alalım o zaman. Hadi tamam, biraz çalışacağım. İnsanlar neler oluyor falan diye pek anlayamadılar ama anladıklarında her şey çok geç olacak. Şef uyuyor hala orada. Bizim şey uyandı mı ya? Ha, bu da burada uyuyor. Evet, yeni bir dosya aldık. İş yerinde büyük bir gelişme gösterdik. Buranın şefi olana kadar iler- ilerleyeceğiz. Burada şimdi olay örgüsü için bir harita dizeceğiz. Hani dizilerde olduğu gibi.
And Sonoy Bro.
Birazcık polislerin yaptığı işi öğrenmeye çalışıyoruz. Evet. Artık hedefimiz belli şu anda. Uykumuz gelmiş ama dışarısı aydınlık olduğu için hala buradan çıkamıyoruz. Şimdi olay yerine gidelim o zaman. Olay yerine bakalım ne varmış. Bu sefer başka bir olay yerindeyiz. Burada başka bir insanlar var. Burası mı olay yeri? Burası mı? Merhaba. Ben bu sefer tek başıma geldim. Olay yeri burası sanırım. Girin diyor da burada başka birileri daha var. Ha, üst kattalar mı? Üst katta birisi var. E, benim iş saatim mi bitti? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Niye eksi verdi bana tanışır tanışmaz ya? Şey, ben geldim buraya, beni gönderdiler polis istasyonundan. Sonra dedim ki ben acıktım. Ben acıktım. Yani buraya geldim ama acıktım yani.
Ashini. Short.
Ne yapıyor ya? Aa, çok eğlendi galiba. İlk defa... Ay, keşke izin isteseydik. Bu şey birisine benziyordu ya. <laughs> Düzgün birisine benziyordu bu. Bize ilk defa önyargılı yaklaşmayan birisine benziyordu. Ama biz gidip ne yaptık şimdi? Kendini çok suçlu hissetmeye başladı Duygu Vampir. Duygu Vampir kendini çok kötü hissetmeye başladı. Hala bize karşı kötü düşünmüyor galiba. Gerçekten ondan çok çok hoşlanmaya başladı ama bayıldı şu anda. Keşke, keşke böyle yapmasaydı. Kendinden şu anda nefret ediyor. Kötü birisine dönüştüğü için. Kendini engelleyemedi. Birazcık şurada uyuyalım mı? Ener <laughs> Direkt kıyafeti değişti yalnız. Normal halimize geldik biraz daha. Günaydın. Özür dilerim az önceki davranışlarım için. Hemen kaçtı benden. Buraya gel. Kaçma. <gasps> Gerçekten kaçtı. Burada dönüşen birini görüyoruz. Vallahi vampire dönüştü şu an. Aa. Bu da dönüştü. Neler oluyor? Kendiliğinden gösteriyor oyun bunları. <laughs> Çok değişik. <gasps> Bütün şehri kaplayacaklar. E ne olacak şimdi? Güneşten yanmaya başladı. Hemen gidip onunla konuşsak mı, ne yapsak? Ama biz de güneşte yanarız. Bence çıkmayalım biz dışarı. Vazgeçtim. Neredesin? Gerçekten güneş çok büyük bir sıkıntı olmaya başladı bize. Nerede benim karakter? Dışarıda hep insanlar var ama biz onları bir türlü iletişim kuramıyoruz. Bu da mı vampir? Sergiye gidelim. Ama sergiye kimle gidelim? Biz az önce kimle tanıştık? Dur hatırlayacağım. Akira'ydı ya az önce. Bizden kaçan da oydu herhalde. Vallahi oydu. Gel hemen sanat galerisinin içine koşmamız lazım. Yoksa ben güneşten yanacağım yani.
Şimdi kötü vampir Duygu sanat galerisine gelmişti. Bunları beraber izleyeceksiniz. Gerçekten ondan özür dilemek istiyor. Çünkü hani ona asla kötü davranmamıştı ama gerçekten içindeki insanlığı kaybettiğini düşünmeye başlıyor.
Ifu Kimba.
Artık içinde hiçbir şekilde insanlıktan bir parça kalmadığını düşünüyor.
Uh, Rinia Hispale. Orbitania. Desnikos Karechi Nivazel.
O yüzden şimdi onu geri kazanması lazım ve herhangi bir şekilde gücünü kullanmadan geri kazanmak istiyor.
Arveni Bouchard Sposhim.
O yüzden arkadaşça yaklaşacak ona, gününü soracak.
Tibu. Tibanahu.
Evet, aramızı düzelttik şimdi.
Risalang.
Bütün resimlere baksınlar beraber.
With.
Evet, gerçekten de gücümüzü kullanmadan şu anda aramız çok çok iyi olabiliyor ve çok mutlu onun yanında şu anda. Ondan çok hoşlandı. O da ona önyargılı davranmadığı için. Bu kadar fazla kötü insanlar arasında böyle birisini bulmak gerçekten çok zordu onun için. Çok uzun zamandır böyle birisini hep arıyordu ve şimdi çok mutlu. Bunu denesinler beraber. Burası çok sakin bir yer. Selam. Aa, ben bunu yolda görüp şey yapmıştım, uyutmuştum. İçemedi mi bunu? Vampir gerçekten bundan çok hoşlandı. O yüzden yalnız olup olmadığını soracağız. Yalnızmış. O zaman şimdi etkilerini kullanmadan, güçlerini kullanmadan bu insana karşı hissettiği gerçekten büyük büyük duygular oluşmaya başlıyor ve hemen ona doğru şimdi böyle işte yanaşmaya başlayacak.
Vakal Vanilla Frost.
Kabul etmedi. Etmedi galiba, utandık. Direkt gidiyor şu anda. Ona karşı bir şey sinirlendi bu arada. Vampir çok sinirlendi şu an. Tekmeleyecek bunu. <laughs>
Yelna. Sator.
Sinirini bundan çıkaracak. Yani iyi insanlar ve kötü insanlar asla anlaşamaz diye bir şey varmış burada. Yani biz böyle daha şeytaniyiz. O biraz daha böyle iyi insan, yani iyi düşünceli melek tarzında böyle. Ama bu imkansızlık aslında ona bu kadar hani hoşlanmasına sebep oluyor. Şimdi biraz daha onunla konuşmaya devam edecek. Bakalım bakalım ona karşı olan bu hisleri onu insani bir şekilde tutabilecek mi, yoksa içindeki bütün kötülüğü ortaya mı çıkaracak daha fazla reddedilmek? Bunu bir sonraki bölümde göreceğiz.
Ah, Vula Shaka Teeth.
Hikayede nasıl ilerleyeceğimizi fikir olarak yoruma yazabilirsiniz. Çünkü bu gerçekten bizim böyle sınırsız, böyle işte şeyi olmayan, sınırları olmayan bir hikaye olacak. Tamamen ya içimizdeki bütün kötülüğü vampir güçlerimizle kullanabiliriz ya da bu işte gücü kontrol altında tutup iyi bir insan olabiliriz. Onu dönüştürebiliriz hoşlandığı çocuğu vampire, ama dönüştürmeyebiliriz. Daha da imkansız bir şey olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum, aşağı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Buradan çıkan kartı tıklayarak da bir önceki bölümlere bakabilirsiniz. Bay bay.